Merhabalar. Türkiye'den Almanya'ya gitmek isteyen Türk vatandaşları vize belgeleri doldurmak zorunda kalıyor ve bu vizeye başvuruların %22'si reddediliyor. Eğer siz bu %22'lik gruba denk gelirseniz, vizeniz reddedildiğinde ya bu sınırlar neden var, beni hangi hakla reddederler diye sorgulayabilirsiniz. Ancak aynı coğrafyada yeşil pasaportu olan bir aileye doğduysanız ailenizin bu pasaportundan ve vize haklarından yararlanarak Almanya'ya gidebilirsiniz. Aynı coğrafya ama farklı sonuçlar. Biraz bu isyanla beraber biraz daha geriye, en geriye gidip düşünürseniz aslında biz bu hayata gelirken hiçbir şeyi seçmedik. Çünkü doğum bir yanıyla seçilmemiş bir başlangıç demek. Siz doğduğunuz aileyi, ülkeyi, mahalleyi, sokağı, orada konuşulan dili, mezhebi, dini, hiçbir şey siz seçmediniz. Aslında bunlar size verildi. Bu hayata hiçbir seçim yapmadan geldiniz. Dolayısıyla sizlere de verilmiş fırsatlar başlangıçta aynı olmayacak. Örneğin Finlandiya'da doğmuş bir kız çocuğuyla aynı saatte, aynı dakikada Afganistan'da doğmuş bir kız çocuğu aynı fırsatlara sahip olmayacak. Finlandiya'daki çocuk dünyanın en iyi eğitim sisteminde eğitim, öğrenim görecekken Afganistan'daki kız çocuğunun okula çıkmasından bile, okula gidebilmesinden bile emin değiliz. Neden? En son kararla kadınların toplumda konuşmasına bile izin verilmediğini öğrendik haberlerden. Dolayısıyla biz bu iki kız çocuğunun başlangıçta onlara verilmiş fırsatların maalesef eşit olmadığını görüyoruz. Coğrafya kaderdir önermesi bu yanıyla biraz doğru gibi. Çünkü sizin doğduğunuz ev, doğduğunuz ülke ve o dönemin siyasi politikası vesaire, bunlar seçmediğiniz şeyler. Ancak siz birey olma yolculuğunda artık kendi seçimlerinizi yaparken size verilmiş ilişkileri sorgulayabilirsiniz. Bazılarından vazgeçebilirsiniz. Yeni ilişkiler kurabilirsiniz. Dolayısıyla coğrafya bir başlangıç olarak kader gibi görünse de ilerlerken özellikle bireysel yolculuğunuzda kaderiniz değil. Biliyorum birçoğunuz buna katılmayacak ama ben de bu yüzden bu konuyu açmak istiyorum. Dolayısıyla sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Lütfen ne düşündüğünüzü bana yorumlarda yazınız. Görüşmek üzere.